Selamun Aleyküm sevgili gençler. Bu ders videomuzda onuncu sınıflar için ikinci ünitemizin son konu başlığını sizlere göstereceğim. Ee, konu başlığımız Kur-an'dan Mesajlar Al-i İmran Suresinin yüz elli dokuzuncu ayetini arkadaşlar sizlere anlatacağım. Ee, öncelikle Al-i İmran Suresi ile ilgili çok kısa bir bilgi vereyim. Bu sure arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in üçüncü suresidir ve Medine'de inmiştir. E, toplamda iki yüz ayetten oluşur. Bu sureye Al-i İmran suresi e, isminin verilmesinin sebebi ise Hazreti Meryem'in babası olan İmran'ın ailesinden bahsedildiğinden, bahsedildiğinden dolayı bu sureye İmran ailesi anlamındaki Al-i İmran ismi verilmiştir. Öncelikle suremizin e, bu ayetinin yüz elli dokuzuncu ayetinin Arapça okunuşunu sizlere dinletmek istiyorum.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Ayetimizin Arapça okunuşu bu şekilde arkadaşlar. Türkçe mealini ise ben okumak istiyorum. Diyor ki, o vakit Allah'tan bir rahmet ile onlara yumuşak davrandın. Şayet sen kaba, katı yürekli olsaydın hiç şüphesiz etrafından dağılıp giderlerdi. Şu halde onları affet, bağışlanmaları için dua et. İş hakkında onlara danış. Kararını verdiğin zaman da artık Allah'a dayanıp güven. Çünkü Allah kendisine dayanıp güvenenleri sever diyor arkadaşlar. Ee, bu suredeki yüz elli dokuzuncu ayet arkadaşlar Uhud Savaşı ile ilgili olarak inmiştir. Nüzul sebebi Uhud Savaşı'ndaki yaşanan olaylardır arkadaşlar. Ee, hemen anlatayım kısaca Uhud Savaşı'nı sizlere hatırlatmak istiyorum. Mekkeli müşriklerin lideri Ebu Sufyan Darün Nedve'de bir toplantı yapıyor. Ve diyor ki artık gidelim bu Müslümanlar, bu Müslümanlığa bir son verelim diyor arkadaşlar. üç bin kişilik bir ordu hazırlıyor. Peygamber Efendimiz ise bu haberi alır almaz hemen bin kişilik bir ordu hazırlıyor arkadaşlar. Ee, sonrasında sahabeleriyle istişare yapıyor nasıl bir savaş yapmalıyız diye.
E, bu istişarelerin sonucunda ise bir Uhud Dağı'nda bir muharebe yapılmasına karar veriliyor. Uhud Dağı'na doğru yola çıkıldığında ise e, münafıklardan olan Abdullah bin Übey isimli kişi üç yüz tane yandaşını da alarak arkadaşlar yolda geri dönüyorlar ve Peygamber Efendimizle Müslümanları bu zorlu günde, bu zorlu savaşta yalnız bırakıyorlar. Bu sebepten ötürü Peygamber Efendimiz üç bin kişiye karşı yedi yüz kişiyle savaşmak durumunda kalıyor. Uhud Dağı'nın eteklerine gittiklerinde arkadaşlar Peygamberimiz Ayneyn Tepesi denilen Okçular Tepesi'ne Abdullah bin Cübeyr komutasında elli tane okçu yerleştiriyor. Ve diyor ki ne olursa olsun savaş bitse de bitmese de ben size emir vermediğim sürece, bir işaret göndermediğim sürece asla ve asla yerinizi terk etmeyin. Çünkü o arkadaki geçitten gelip bizlere saldırabilirler diyor. Sonrasında arkadaşlar savaşın e, seyri boyunca Müslümanlar Mekkeli müşrikleri geri püskürtmeye başlıyorlar. Sonra Mekkeli müşrikler birkaç eşyasını bırakıp e, kaçmak durumunda oldukları için hemen Müslümanlar ganimet toplama yarışına giriyorlar tabiri caizse. E, yukarıdan savaşı izleyen e, okçular ise bu durumu görerekten biz de inelim, biz de ganimet toplayalım, bizim de ihtiyacımız var diye Abdullah bin Cübeyr'le e, bir e, konuşma yapıyorlar. Abdullah bin Cübeyr ise asla ve asla yerimizi terk etmeyeceğiz, peygamberin söylediğini unutmayın diyor. Fakat bu e, ordunun içerisindeki kırk kişi maalesef arkadaşlar yerlerini terk ediyorlar ve aşağıya savaş meydanına inip ganimet toplamaya başlıyorlar. Savaşın başından beri Halid bin Velid isimli kişi, müşriklerin safında bulunan bir komutan, savaş stratejisi konusunda çok yetenekli olan bir kişiydi. O e, savaşın başından beri Ayneyn Tepesi'ni, yani okçuları gözetliyor. Orada e, bakıyor ki sayı azaldı, on kişi kaldı, Abdullah bin Cübeyr ve sadece on sahabe. Hemen arkadaşlar gidiyor ve Müslümanlara orada e, Abdullah bin Cübeyr ile oradaki on tane sahabe okçuyu öldürüyor, şehit ediyor ve Müslümanlara arkadan saldırıyor. Bu sefer arkadaşlar Müslümanlar hem ön tarafta müşrikler ordusuyla savaşırken hem de arka taraftan Halid bin Velid'in e, getirdiği bir birlikle savaşmak zorunda kalıyorlar ve bir kıskaç altında oluyorlar. Maalesef bu savaşta birçok sahabe şehit verilmiştir. Ee, yaklaşık yetmiş sahabe şehit olmuştur arkadaşlar. Bunların içerisinde Peygamber Efendimizin amcası Hazreti Hamza da vardır. Maalesef bunlar şehit olmuşlardır bu savaşta. İşte bu savaş sonucunda e, bu e, yerlerinden ayrılan sahabeler Peygamber Efendimiz tarafından tenkit alacaklarını düşünürken aksine Peygamber Efendimiz e, sahabeleri teselli etmiş ve onları affetmiştir. Bu ayete baktığımızda iki önemli kavram var arkadaşlar. Birincisi istişare, ikincisi ise tevekkül. İstişare nedir? E, herhangi bir konuda e, bir iş hakkında karar verileceği zaman kendi alanında güvenilir ve konunun uzmanı, hakimi olan kişilerin görüşüne başvurmaktır. Mesela Peygamber Efendimiz öyle yapmış. Uhud Savaşı'ndan önce arkadaşlar sahabeleriyle oturup istişare ediyor. Ve onların fikriyle Uhud Dağı'nın eteklerinde bir savaş yapıyor. Bu şekilde Peygamber Efendimiz istişareye, danışmaya önem veren, yani sadece benim dediğim olur diyen bir insan değildi. Biz de günlük hayatımızda istişare etmeliyiz. Belli başlı konularda karar alacağımız zaman bu konuyla ilgili bilgi sahibi olan insanların fikirlerine ve görüşlerine danışmalıyız arkadaşlar. Bir diğer konu ise tevekkül. Bu kavram da önemli arkadaşlar. Ee, bir insanın bir işe başlayacağı zaman e, kararlı olması, yaptığı işte elinden gelen her şeyi yapıp, bütün tedbirleri alıp, bütün gerekli çalışmayı ve çabalamayı gösterdikten sonra gerisini Allah'a bırakması, yani işin sonucunu Allah'tan beklemesi. Zaten her zaman öyle değil midir arkadaşlar? Yani e, biz şifayı bile Allah'tan bekleriz. Hastalandığımızda bile doktorlara gideriz, ameliyatlar oluruz, tedaviler görürüz. Fakat şifayı verecek eninde sonunda elbette ki Allah'tır. Hayattaki e, her konuda e, o işi sonlandıracak, neticelendirecek olan da Yüce Allah'tır. Biz de elimizden gelen her şeyi yapmalıyız hayatta. Gerisini her zaman Allah'tan bekleyip Allah'a tevekkül içerisinde olmalıyız arkadaşlar. Bu e, ayeti bitirdikten sonra arkadaşlar ikinci ünitemiz bitmiş oluyor. Bir sonraki dersimizde üçüncü ünitemizin ilk konu başlığıyla birlikte sizinle olacağız. E, bugün sizlere anlatmak istediğim bunlar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.